Herkese merhabalar. Bugün sizlere yükselen burç hakkında paylaşım yapmak istedim. Nedir bu yükselen burç? Neden bu kadar önemli? Neden hep yükselen burcunuza göre okuyun diyoruz burç yorumlarını? Bunu biraz açmak istedim. Daha hani anlaşılır kılmak istedim. Şimdi yükselen burç bizim doğduğumuz saatte doğu ufkunda yükselen burç oluyor. Şöyle ki siz mesela kova zamanda doğdunuz. Mesela bugün doğdunuz. Bu sabah güneşin doğduğu andan 2 saat boyunca kova yükseliyor. Yani siz kova zamanı sabah kova güneş doğarken doğduysanız 2 saat boyunca kova yükseliyor. Ondan sonra balık yükseliyor. 2 saatte bir yükselen burç değişiyor. Peki bunun anlamı ne? Yani yükselen burcun anlamı ne? Bu dünya düzlemine girdiğiniz noktayı, koordinatı bize anlatan sembol, bakış açısı ve kimliğimiz, dış maskemizi gösteriyor. Çok çok önemli yükselen burç. Çünkü bizi bu paralel ve meridyende, yani bu dünya düzleminde bizi fikse eden, adeta bir haritada bir noktamızı belirten bir koordinat gibi düşünün. Tam bir koordinat gibi düşünün. Ve bizim dışarıya karşı nasıl bir bakışta olduğumuzu, nasıl bir gözlük taktığımızı, nasıl bir maskeyle baktığımızı ve aynı zamanda insanların da bizi nasıl gördüğünü, fiziksel yapımızı, ilk doğduğumuz andaki koşulları anlatan çok önemli hayata giriş kapımız gibi düşünün. Birinci ev deriz zaten biz ona. Şimdi çok detaylarla sizi yormak istemiyorum. İstiyorum ki çok basit bir şekilde yükselen burcun ne olduğu hakkında bir fikir sahibi olun. Mesela bir balık burcusunuz. İşte balık burçları ne derler? İşte duygusaldır, hassastır, empatiktir, sezgiseldir falan. Fakat siz hiç öyle bir dışarıya karşı öyle bir kimlik vermiyorsunuz. Öyle hissetmiyorsunuz kendinizi. Çünkü yükselen burcunuz aslan olabilir. Yani tamamen dışarıya yönelik işte parlamak, eğlenmek, liderlik etmek gibi bir hayat bakışıyla baktığınız için her ne kadar güneş burcunuz balık da olsa, tamam burada geldiğiniz kimliğiniz, ruhunuzun ihtiyacı balık enerjisi de olsa, insanların size bakışı ve sizin dünyaya bakışınız aslan enerjisinde olduğu için hiç balık gibi görmeyebilirsiniz kendinizi. İnsanlar da aa nasıl, sen nasıl balıksın ya falan gibi diyebilirler. Tabii astrolojide sırf yükselen burç ve güneş burcu yok. Ay burcu var, diğer Venüs'ün, Merkür'ün, Mars'ın ve diğer gezegenlerin konumları var. Yani biz tamamen siz doğduğunuz andaki saat dilimindeki güneşin, ayın konumları, gezegenlerin konumları ve o anda gökyüzünün haritasını bir resmini alır gibi düşünün. O resme göre biz yorumlar yapabiliyoruz ve o kişinin O anda doğduğu an tesadüf değil tabii ki. Doğduğu saat, dakika hepsi önemli. Çünkü derece derece matematiksel olarak bu sizin koordinatınız. Yani sizin bu dünyada İstanbul'da doğduysanız işte şu paralel, şu meridyende koordine olduğunuz zaman gibi düşünün. Peki şimdi mesela yükselen burçları tek tek biraz anlatmak istiyorum. Koç burcuyla başlayalım. Mesela yükselen koçlar nasıl olur? Çok atak, çok öncü, çok cesareti yüksek, çocuksu bir enerjiyle hayata bakarlar. Güneş burcunuz ne olursa olsun yükselen burcunuz daima çok çok önemlidir. Ve biz daima öngörüleri yükselen burca göre yaparız. Çünkü o zaman yani her ikizlerin, her boğanın başına aynı şey gelmiyor. Yükselen burcuna göre ve tabii diğer gezegen konumlarına göre değişik şeyler yaşıyor insanlar. Peki yükselen boğalar nasıldır? Sakin, uyumlu, inatçı, keyfine düşkün, rahatına düşkün, güzelliklere değer veren boğalar ve teraziler Venüs'ün yönetiminde olduğu için güzel insanlardır. Peki yükselen ikizler nasıldır? Merkür'ün yönetiminde olduğu için kıpır kıpır, meraklı, daima genç görünümde olan, eğitime önem veren, konuşkan, böyle pıçır pıçır ve yükselenler daima, yükselen ikizler daima, ikizler enerjisi hep ellerini çok kullanır. Merküryen bir enerji olduğu için ellerini çok kullanır. Yükselen yengeçler nasıllardır? Hassas, anaç, beslemek, bakmak, korumak, büyütmek çok çok önemlidir. Onlar için gelenekler çok çok önemlidir. Aile, annelik, her türlü annelik enerjisinden bahsediyorum. Çok çok önemlidir. Peki yükselen aslanlar nasıldır? Ben kralım der ya. Hayat eğlenmek için var. Ben parlamalıyım, lider olmalıyım, cömertim. Böyle yükselen aslanların etrafında daima bir aurası çok güçlüdür. Daima böyle insanlar olur. Onu böyle dinlemek, söz sahibi olmak onlar için çok çok önemlidir. Peki yükselen başaklar nasıldır? Çok mütevazidir. Başak enerjisi gerçekten hizmet odaklı, çok mütevazi, çok detaycı, biraz eleştiren bir yapıda da olabilir. Çünkü çok mükemmel ve çok detaycı görebildiği için çok kolay kolay beğenmeyen bir yapıda da olabilir. Ve yükselen başakların genelde ince uzun güzel bir fizikleri olur. Başak enerjisi çok mütevazi bir enerjidir. Detaylar ve mükemmelliyetlik bazen onları eleştirisel bir yapıda olmasına ve mesafeli durmasına sebebiyet verebilir. Peki yükselen teraziler nasıldır? Teraziler de Venüs'ün yönetiminde olduğu için çok güzel, çok uyumlu, sevgiye değer veren, estetik önem veren, Keyfine önem veren ve huzur bozulmasın, uyum bozulmasın diye ilişki içinde olmak için feragat etmeye yatkın. Yani uyum ister, güzellik ister, rafinedir terazilerin zevkleri çok rafinedir. Peki yükselen akrepler nasıldır? Akrepler çok gizemli, çok sezgisel ve çok derin düşüncelere sahip ve uzaktan da mesafeli bir enerji verir insanlara. Yani yükselen akrepleri çok kolay anlayamazsınız ne hissettiğini. Biraz böyle Agatha Christie gibi biraz gizemlidir, biraz sorgulayıcıdır, çok inatçıdır, çok kuvvetlidir yükselen akreplerin de enerjisi. Tabii başka detaylar da var. Peki yükselen yaylara gelelim. Yükselen yaylar çok böyle ucu bucağı olmayan koç enerjisinin daha üst level'ı deriz biz yaylara. Böyle outdoor, gezelim, gidelim, sporlar, seyahat, yabancılar, yurt dışı konular yaylar için çok çok önemlidir. Onların çok sevimli, çok iyimser bir yapısı vardır. Bazen limitlerini bilmeyebilir. Yaylar da ince uzun bir atletik yapı da verebilir. Çok atletik olur yaylar. Peki yükselen oğlaklar nasıldır? Oğlak da çok mesafeli ve çok sorumluluk sahibi, çok ciddi, zodyağın çok ciddi burçlarıdır. Onlar da çok ilk başta mesafeli, soğuk bir görüntü verebilirler dışarıdan bakıldığında. Ama çok sorumluluk sahibi, çok çalışkan, çok ciddi ve planlı bir hayat görüşüne sahiplerdir. Oğlakların da kemik yapılarında ince uzunluk gözlenebilir. Biraz oğlakta iş adamı ya da iş kadını modu vardır. Böyle çok ciddiye alır her şeyi. Peki sevgili kovalar, yükselen kovalar da çok böyle arkadaş canlısı, sosyal, çok akılcı ve çok bilimsel yaklaşan bir enerjide davranırlar. Çok inatçıdır sevgili kovalar. Onlar da çok akılcıdırlar ve onlar da ilk başta çok soğuk ve mesafeli bir şekilde bir barikat kurabilirler. Ve balıklar, sevgili yükselen balıklara gelince de onlar da çok sezgisel, çok duygusal, çok fedakarlık ve hizmet teması çok yüksek. Biraz bazen melankoliye yatkın ya da çok hayal gücü yüksek olduğu için bazen bu dünyadan kopuk ya da silikmiş gibi gözükebilirler. Kafası dağınık gibi gözükebilirler. Ama çok sezgisel, çok duygusal ve çok ruhsallığı yüksek bir enerji yayarlar etraflarına. Umarım faydalı olmuştur. Şöyle bir kısa bir bakış atalım istedim. Tabii daha da bir sürü detay var ama böyle kısa bir video çekmek istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.